Zaman akar ama bazı sesler geçmişin içinden bugüne ulaşır. Destanlar, efsaneler, masallar, kahramanlar, düşmanlar ve ibretlik yüzleşmeler. Sadece çocuklara değil, biz büyüklere de anlatılması gereken hikayeler var. Çünkü anlatmak insanın en eski mirasıdır. Bir kelime, bir bakış, kalpten kalbe kurulan bir bağ. Biz bu bağa hikaye diyoruz. İşte bu yüzden BirdeBizAnlatalım dedik. Çünkü anlatılmayan her hikaye kaybolur. Abone ol, dinle, düşün ve bu sesleri birlikte yaşatalım. Her yolculuk bir varış noktasıyla başlar ama bazı yolculuklar varıştan çok daha fazlasını getirir insana. Hayatta kalmayı, umudu, belki de mucizeyi. Yer Güneydoğu Asya, bir yolcu uçağı kalkıştan tam 47 dakika sonra gökyüzünde kayboldu. Ama bu sadece bir felaketin değil, aynı zamanda bir direnişin hikayesiydi. Kalkıştan hemen sonra hava durumu kötüleşti. Kaptan pilot yoğun bulut hareketini rapor etti. Ama o sırada radar sadece sıradan bir yağmur geçişi gösteriyordu. Kimse gökyüzünde bir elektrik fırtınasının büyüdüğünü bilmiyordu. Uçak fırtına bulutlarının içine girdiğinde ilk patlama duyuldu. Gökyüzü bir anda beyaza kesmişti. Ve o an uçaktaki tüm elektronik sistemler çöktü. Kabindeki ışıklar söndü. Radar ekranları karardı. Telsiz sustu. Saniyeler içinde gökyüzü bir sessizliğe gömüldü. O sessizlikte 137 yolcu ve bir kaptan, hikayemizin kahramanı, pilot. Uçakta yedek elektrik sistemi devreye girmedi. Yakıt pompalama sistemi durdu. O anda pilot yalnızca kokpitteki sesleri değil, kendi kalp atışlarını da duyabiliyordu. Ama vazgeçmedi. Fırtınanın ortasında eski usul yöntemlere geçti. Pusula, gökyüzündeki yıldızlar ve pilot hissi. 2000 metrede bulutların arasında güvenli bir boşluk aradı. Yardım çağrısı gönderemedi ama dua etti.
Aşağıda kara görünmüyordu. Yolcular arasında bir bebek ağlıyordu. Bir kadın elindeki muskayı sımsıkı tutuyordu. Uçak gökyüzünde sürüklenen bir metal kutudan farksızdı. Ama kaptan içinden tekrar etti. Bu insanlar bana emanet. Bu uçağı yere indirmem gerek. Ve tam 12 dakika sonra kaptan bir göl kıyısında eski bir askeri pist fark etti. Yüksek riskli bir manevrayla inişe geçti. Fırtına hala devam ediyordu. Ama o an herkesin aklında tek bir dua vardı. Yeter ki yere inelim. Uçak indi, sarsıldı, fren yaptı ve durdu. 137 yolcu burnu bile kanamadan kurtuldu. İndiği pistte onu sadece sessizlik karşıladı. Ne ambulans ne ekip. Ama gökyüzünde artık ne yıldırım ne de korku kalmıştı. O gece gökyüzü bir mucizeye şahit oldu. Bazı hikayeler gazetelere çıkmaz. Bazı kahramanların ismi alkışlarla anılmaz. Ama bu hikaye her şeye rağmen vazgeçmeyenlerin ve inananların hikayesidir. Sen de hayatında fırtınaya yakalanırsan unutma. İçindeki pusula hala çalışıyor olabilir. Her yeni gününüz bir önceki günden daha güzel olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.